Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Photoshop <laughs> Photoshop CS6'dan nasıl şey yapacağınızı göstereceğim. YouTube banner yapacağınızı göstereceğim. Çok kolay bir şekilde. İlk önce şu ismi düzelteyim. Tamam. İki tane benim bu Adobe Photoshop CS2, bu CS6. Şimdi CS6'dan göstereceğim. CS2'den de vardır mutlaka ama benim bir tane seçtiğim YouTube banner template var ama bunu yapamadım ben. Yapmak istiyordum. Olmadı. Çok güzel bir şey. Ben bunu yapmadım ama başka bir tane yaptım. Ve profil fotoğrafı yaptım. Yaptıklarımı göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen benim kendi yapımımdır. Kolay yani, istediğiniz font türünü seçip yapıyorsunuz. Bu da banner'ım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da gayet güzel. Bu da template. Twitter'ıma bakmayı unutmayın arkadaşlar. Yamyam diye 2014'te konuştum ama hiç bakmıyorum. Aktif değil. Ama siz yine de takip edebilirsiniz. Şimdi Photoshop programımızı açalım ilk önce. Profil fotoğrafı göstermeyeceğim. Banner göstereceğim. İlk önce şeyimizi açıyoruz. İki tane niye var lan? Ben de kendi göstereceğim. İlk önce Google'ı açıyoruz. Bu arada video kesintili olabilir çünkü ben de 10 dakikadan fazla çekmediği için kesintili yapacağım. Bayağı uzun sürebilir, 20 dakika falan. Şimdi <clears throat> buraya YouTube banner CS, bak YouTube banner PSD yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan görsellere tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz bir sürü var arkadaşlar. Siz bunu da yapabilirsiniz kendiniz yapmak için ya da template alabilirsiniz. İki tane indireceğim olmazsa diye. Bakın şu güzel. Şu güzel. Burada YouTube falan, Twitch yok. Twitch'im yok ama. Facebook. Tamam, bu olur. Bu olur, evet. Bunu resmi görüntüye diyelim. Bir tane daha indireceğim çünkü. Bu olur. Tamam ya da bu. Aa, bu da şey için, profil fotoğrafı için bunu da kullanabilirim ben. Kalsın, bunu da alayım da. Tamam, bu olsun bu da. Diğeri de bu olsun. Tamam. Yani export text 1. Tamam, bunu şimdi farklı kaydet. Masaüstü. Şuraya atalım. Farklı kaydet. Masaüstü bu. Tamam. Bunlar şu kalsın. Sırayım size. Tamam. Geldi mi? Biri geldi. İşte geldi. Tamam. İlk önce Photoshop CS6'mızı açalım.
İlk bu. Skype'da çıkmamış lan. Na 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 na. Tamam. Burada gösterdiğimiz Minecraft Premium var. VLGRM diye bir tane arkadaşım vardı. Onun da kanalına bakmayı unutmayın. Aşağıda linki var arkadaşlar. O da Minecraft videoları falan çekiyor. Texture pack falan tanıtmıştım. Bakmıştım ben. Abone olmanızı tavsiye ederim. Çekiliş yapacaktık kısa bir süre içinde. İşte Minecraft Premium verecek. Ona da bakabilirsiniz. Abone olup. Şimdi biraz uzun sürüyor. Açılınca ben başlatırım videoyu. Evet gençler, geldim. Açıldı. Şimdi bu dosyaya tıklıyoruz. Buradan aç. Bunu. Tamam. Onu boş verin. Masa üstüne tıklıyoruz. Burada tüm formatlar yazıyor zaten. Şimdi buraya geliyoruz. İndirdiğimiz şeyi atıyoruz. Şunu deniyorum bu. Bu. Tamam. Al gelsin. Biraz uzun sürüyor gelmesi. Kuş ne yapıyorsun kuş? Şöyle şunu durduralım. Tamam geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu olmadı. Tamam. Bunu silelim arkadaşlar. Bu olmadı çünkü. Eset açmışım ben galiba. <laughs> Eset açmışım. Bunu kapatalım. Dosya diyorum. Aç diyorum. Bu olmadı arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu? Tamam bu. Tamam arkadaşlar. Bu da olmadı lan, bu ne? Tamam. Hayda. Olmuyor gençler. Bekleyin. Ben bir doğrusunu bulayım geleyim. Beyler devam ediyoruz. Önemli bir şey söylemeyi unuttum. İnternetten ya görsellerden indirmeyin sakın. PS'de olması lazım böyle görmüş olduğunuz gibi. YouTube'dan aratarak bulabilirsiniz. YouTube banner template diye, YouTube banner template diye olur. Klasörü gösterdiğim buradan izliyorum. CSGO Hyper Beast buldum arkadaşlar. Şimdi aşağı indirelim. Reklam çıkmış Ahmet'e. Tamam, burada böyle olması lazım. PC'de. Bunlar gibi değil ya. Bunları sil at. Unutmuşum. Şimdi gelelim dosya aç. PS'de nerede? Tamam. Bu. Açıyoruz ve şuraya şeyler gelecek. Katmanlar. Tamam. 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 Onları yükleriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle text yazısı var. Text açalım. Text açıyorsunuz. Ne eksikmiş? Tamam, yormayın. Tamam. Böyle de başka bir şey. Ne eksik ne?
Neymiş? Bir dakika, yazıyı açıyoruz. Tamam, neymiş? Bebas Neue. Tamam. Bebas Neue. Bunda logo. Logosu varmış. Ben o fontu bulabilirsem indirip hemen geleyim. Evet gençler, geldim. Buldum şeyi. Dafont.com'dan, yani font yazarsanız dafont.com çıkar. Buraya Bebas Neue yazıyorsunuz ve çıkıyor. Açalım. Bu zaten font yüklemek aşırı kolay bir şey. Bunu açıyoruz. OTF dosyasını yüklüyoruz. Tamam, yüklendi. Kapatabiliriz. Şimdi tamam oldu. Gördüğünüz gibi oldu. Burada your name var. Nasıl yapmışım ben? Ha, tamam. Şurayı istiyoruz. Tamam, oldu. Şuraya Turbo Tastik. Tamam oldu. Tamam. Evet gençler, gördüğünüz gibi oldu. Çok kolay bir şekilde böyle banner yapabilirsiniz. Bunu istiyorsanız aşağıda vereceğim ama ben kullanacağım onu daha X'te. Bunu ayarlayabilirsiniz yerine. Dur, yerine nasıl ayarlıyordum? Böyle galiba. Bravo şey. Ayda. Tamam, sildik. Bunu silebilmiyorum. Hoş, sildim. Tamam. Abi şuradan biriydi ama. Evet. Tamam. Evet, siz yapabilirsiniz böyle de. İşte bulabilirseniz yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer videomuza yardımcı olmuşsa kanalıma abone olmayı, like atmayı ve unutmayın ve kanalıma giderek oradan Counter Strike 1.6'da önceki videomda Counter Strike 1.6 özel CFG nasıl yapılır onu göstermiştim. Artı 5 like olursa skin pack'imi paylaşacağım demiştim.